Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. on dört Mayıs yaklaşırken siyasi partiler hazırlıklarına hız verdi. Yeniden Refah Partisi ile A K P uzlaşamadı. Mehmet Şimşek siyasete dönmeye razı olmadı. Bu iki gelişmenin parti tabanında hayal kırıklığına yol açtığı belirtiliyor. A K P kurmayları ise D W Haber'e birinci partiyiz açıklamasını yaptı. Bu konuyla başlayacağız. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Depremde cenazesi bulunamayanlar seçmen listesinde. Kahramanmaraş depremlerinde cenazeleri bulunamayan ama seçmen listelerinde görünen binlerce insan var. Peki bu insanların durumu ne olacak? AFAD'ın Ankara merkezinde yangın çıktı. AFAD evrak bölümündeki yangının küçük çaplı olduğunu açıkladı. Ancak Cumhuriyet Savcılığı yangını şüpheli bularak soruşturma başlattı. Nevruz Bayramı Diyarbakır'da kutlandı. Geniş güvenlik önlemleri alınan kutlamada zaman zaman gerginlik yaşandı. on dört Mayıs seçimlerine iki aydan az bir süre kaldı ve siyasi partiler harıl harıl hazırlıklarını sürdürüyor. Muhalefet partileri birbirini ziyaret ediyor. Seçimlerde tek bir adayı destekleyip desteklemeyeceklerini konusunu konuşuyorlar, tartışıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A K P'den üst düzey yönetim açık arayla A K P'nin birinci parti olduğu yorumunu yapıyor. Ama tabanda, A K P tabanında Yeniden Refah Partisi ile uzlaşma sağlanamamasının hayal kırıklığına yol açtığı belirtiliyor. D W Haber A K P kurmaylarıyla konuştu.
A K P'de ittifakı genişletme görüşmelerinde Yeniden Refah Partisi'nin teklifi reddetmesi ve aynı gün eski bakan ve ekonomide etkin isimlerden Mehmet Şimşek'le yapılan görüşmenin olumsuz sonuçlanması parti tabanında bir hayal kırıklığına yol açtı. Yeniden Refah Partisi ile görüşmelerin tıkanması, uzlaşma çıkmayınca Fatih Erbakan'ın hem kendi adaylığını açıklayıp hem de ittifaka girmemesi A K P içerisinde beklemiyorduk şeklinde değerlendirilirken Fatih Erbakan yanlış bir karar verdi değerlendirmelerine de yol açtı. Bu gelişmelerin ardından A K P'nin ekonomi politikalarına mesafeli olduğu bilinen Mehmet Şimşek gibi ekonomide etkin bir isim Erdoğan tarafından yapılan teklifi reddetti. D W Haber'in edindiği bilgiye göre görüşmede Erdoğan Şimşek'e A K P'den aday olması teklifini iletirken Şimşek'in ekonomide farklı bir anlayışı savunmasını açıkça ifade ettiği ve bu nedenle seçim sürecinde yapılacak açıklamalarda fikir ayrılıkları yaşayabileceği mesajını verdi.
A K P'de seçim kaybediliyor mu soruları daha fazla sorulmaya başlarken D W Haber bu tabloyu A K P üst düzey kurmaylarına yöneltti. Kurmaylar, sosyal medyada oluşan havayı biz sahada görmüyoruz. AK Parti seçimleri kaybetti, sokağa çıkamıyorlar gibi bir söylem doğru değil. Hala taraflı tarafsız tüm anketlerde AK Parti birinci parti, seçimlere henüz vakit var değerlendirmesi yaptı. Erdoğan'ın Ramazan ayında miting yerine iftar buluşmaları yapacağı, Ramazan sonrası ise yoğun bir miting çalışmasına başlayacağı ve son yirmi günü iyi değerlendireceği ifade ediliyor. D W Haber'e konuşan Panorama T R Araştırma Direktörü Osman Sert de hala A K P'nin C H P ile arasında dört beş puanlık fark olduğuna dikkat çekti.
Birincisi iktidarda işte bazı görüşmeleri olumsuz neticeleniyor. İstediği kadar milletvekili başvurusu alamadığı gözüküyor. Bu bütün bunların hepsi bir, üstelik de bütün araştırmalarda, daha doğrusu genel olarak araştırmalara baktığımızda bizim rakamlarımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde elli barajına çok uzak gözüküyor. Bunu kapatması çok kolay gözükmüyor. Ama buna rağmen başka dinamikler de var. Dolayısıyla seçim daha yeni başlıyor.
Osman Sert, A K P M H P bloğunun parlamento seçimlerini kazanma ihtimalinin hala yüksek olduğunu da vurguladı ve eğer seçimler ikinci tura kalacak olursa bu da parlamentoda çoğunluğun iktidarda olması sebebiyle ikinci turda seçmenlerin oy verme davranışını da etkileyebilir dedi.
Genel psikoloji doğru, muhalefet daha avantajlı bir durumda duruyor. Ama muhalefetin kendi içerisindeki uyum ne kadar yerleşecek? Sonradan fotoğrafa katılan Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu gibi aktörler ne kadar etkin destek verecekler? Cumhurbaşkanı Erdoğan daha kampanyasına başlamadı. O başladığında ne tür gerilimler üretilecek?
Osman Sert, genel fotoğrafa bakınca muhalefet daha avantajlı ama daha seçim bitmedi, daha cevaplanması gereken çok soru var dedi ve seçim kampanyası sürecini işaret etti.
on dört Mayıs seçimlerine iki aydan az bir süre kala siyasi partiler hazırlıklarını hızlandırdı. Muhalefet partileri birbirini ziyaret ediyor ve bir taraftan da seçimlerde tek bir adayı destekleyip desteklemeyeceklerini tartışıyorlar. Sizlere bu konudaki haberimizi aktardık. Bu haberimize sosyal medya hesaplarımızdan da ilerleyen dakikalarda ulaşmanız mümkün. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler için seçmen listeleri askıya çıkarıldı. Depremden etkilenen on bir ilde yaşayan vatandaşlar çadırlar yerine enkaz da olsa var olan adreslerinde kayıtlı olacak. Buradaki okullarda oylarını kullanacaklar. Ama cenazeleri bulunamayan çok sayıda depremzede var. Peki cenazeleri bulunamadığı için sistemde seçmen görünenlerin durumu ne olacak? İşte harıl harıl şu, şu günlerde bu soru tartışılıyor. Biz de bu soruya yanıt aradık.
Yaklaşık dokuz milyon seçmeni bulunan on bir kentin deprem sonrasında seçmen sayısının kaça düştüğü henüz bilinmiyor. En az iki milyon kişinin deprem bölgesinden başka kentlere göç ettiği belirtiliyor. Bununla birlikte deprem bölgelerinde cenazesi bulunamayan, akıbeti belli olmayan ancak seçmen listelerinde gözüken binlerce insan var.
Yok olmuş köyler, mahalleler, şehirler var. Bu şehirlerde seçmen olarak kütüklerde yazılı olan insanlar seçimde, seçim listelerinde olacaklar. Olmak zorundalar. Hukuken bu insanlar hala hayatta gözüküyor. Olmasalar bile onların hukuki olarak nüfuslardan düşmesi yıllar alan bir proses, yıllar alan bir süreç. Maalesef bu durumda da bu insanlar gözükecek.
Peki bu durum seçim güvenliği açısından endişe yaratıyor mu? Akıbeti belli olmayanların yerine oy kullanılabilir mi?
Otomatikman hem siyasi farklı kesimlerin şaibe iddialarını da büyük oranda yol açabilecek bir durumu ortaya koyuyor. Neden koyuyor? Bu kadar insan yoktu, aslında bu kadar oy kullanılmaması gerekiyordu gibi iddialar her taraftan da kazanan, kaybeden taraftan da ortaya atılması oldukça müsait bir karmaşanın da önünü açıyor maalesef.
Oy ve Ötesi Yönetim Kurulu Başkanı Ertim Orkun'a göre siyasi partilerin yapabileceği başvurular var. Deprem bölgelerinde artık var olmayan adreslerdeki seçmenlerin iptali istenebilir.
Tabii ki siyasi partiler bunu ister mi? Bu da ayrı bir e, soru işareti. Çünkü bu bölgede yaşayıp hala hayatta olup çadırlarda yaşayan, bölgede yakınlarda, parklarda yaşayan insanlar da var. Bu söylediğimle birlikte bu insanların da kayıtlarının otomatik olarak düşür, düşürülmesi demek. Bir çözümü olan durum değil maalesef. Burada e, oldukça karmaşık bir sürecin içerisine doğru gidiyoruz.
C H P'nin Y S K temsilcisi Hadimi Yakupoğlu D W Haber'e yaptığı açıklamada halen ölü veya sağ olup olmadığı belli olmayanlar son bir haftaya kadar eğer öldüğü tespit edilirse seçmen listelerinden düşülecek dedi. H D P'nin Y S K temsilcisi Mehmet Tiryaki ise deprem bölgesinde seçim güvenliği ile ilgili şimdilik bir zafiyet olmadığını belirterek ölenlerin yerine oy kullanmak teorik olarak mümkün. Ancak yeterince sandık görevliniz varsa kimliklerini gösterdikleri kişileri kontrol ederlerse bu sorun aşılır dedi. Oy ve Ötesi Yönetim Kurulu Başkanı Orkun'a göre ise çözüm parmak boyası kullanmak.
Biz bu süreçte parmak boyasını savunduk açıkçası. Çünkü bu sonrasında gelebilecek şaibe iddialarının kesin çözümüdür, önüne geçilecek. Evet, bir grup insan oy kullanamayacak ama bir kişi bir kere oy kullanmasını garanti ederseniz parmağını boyayarak e, o zaman herhangi bir şaibenin de önüne geçmiş olursunuz. Şaibe iddialarının da önüne geçmiş olursunuz. Şaibe olacak demiyorum ama e, bu iddialar mutlaka öyle ya da böyle ortaya çıkacaktır.
Seçim listelerine itiraz süreci iki Nisan'a kadar devam edecek.
AFAD Kahramanmaraş merkezli depremlere geç müdahale ettiği gerekçesiyle haftalardır eleştiriliyor. Şimdi ise başka bir gelişme nedeniyle gündemde. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın Ankara'daki merkez binasında sabaha karşı yangın çıktı. AFAD'a göre yangın küçük çaplıydı ama Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yangını şüpheli bularak soruşturma başlattı.
altı Şubat tarihli depremlere geç müdahale etmekle suçlanan AFAD'ın Ankara'daki merkez binasında sabah saatlerinde hareketli saatler yaşandı. Saat beş sıralarında AFAD'ın muhasebe ve evrak bölümünde şüpheli bir yangın çıktı. İhbar üzerine Ankara İtfaiyesi ekipleri yangına müdahale ederek yangını söndürdü. Yangın sonucunda bazı evrakların zarar gördüğü öğrenildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yangını şüpheli bularak soruşturma başlattı. İtfaiyenin yanı sıra Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı olay yeri inceleme ekipleri de yangının çıktığı bölümde incelemelerde bulundu. Savcılık polise güvenlik kamera kayıtlarına el konulması talimatı vererek görüntülerin incelenmesini istedi. Özellikle evrak bölümünden ayrılan son kişinin şüpheli olarak ifadesinin alınması talimatı verildi. Ayrıca olayı gören AFAD görevlileri tanık olarak dinlenecek. Polisler ayrıca yangının çıktığı bölümdeki evrakların ne tür belgeler olduğunu da araştırıp rapor hazırlayacak. AFAD'dan yapılan açıklamada ise başkanlığın tadilat çalışmalarının devam ettiği, ek binada kırtasiye ve günlük dosyaların bulunduğu idari büroda küçük çaplı bir yangın çıktığı, yangının yapılan müdahaleyle kısa sürede söndürüldüğü savunuldu. Açıklamada yangının çıkış sebebiyle ilgili incelemenin devam ettiği bildirildi. AFAD altı Şubat tarihli depremlere müdahale nedeniyle eleştirilerin odağındaydı. Özellikle depreme geç müdahale edildiği, askerin yardıma geç çağrıldığı bu eleştirilerin başında bulunuyordu.
Geçen hafta sonunda birçok kentte kutlanan Nevruz Bayramı için bugün Diyarbakır'da büyük bir kutlama yapıldı. Yoğun güvenlik önlemleri altında yapılan etkinliğe katılanlar detaylı bir aramadan sonra alana alındı. Etkinliği izleyen D W Haber Diyarbakır muhabiri Felat Bozarslan'la konuşacağız. Felat, Nevruz nasıl geçti? Atmosferi anlatır mısın?
Hülya, Nevruz bu sene e, Kahramanmaraş depreminde hayatını e, kaybedenlere adandı. Zaten programda biraz ona uygun, uygun yapıldı. E, çok fazla e, renkli müzikler, renkli görüntüler göremedik bu sene. Çünkü e, Kahramanmaraş depremi nedeniyle hayatını kaybedenler e, anısına saygı duruşu yapıldı ve deprem e, Nevruz'un genel e, havası da depremle ilgiliydi. De, e, Yeşil Sol Parti ve H D P'nin Türkiye'nin değişik yerlerinde e, düzenlediği Nevruz etkinliklerinin final Nevruz'uydu bugün. Sabah saatlerinden itibaren Diyarbakırlılar şu anda da bulunduğumuz Bağlar ilçesindeki Nevruz alanına e, akın ettiler. Binlerce kişinin bugün Nevruz alanında e, bu etkinliğe katıldığını söyleyebiliriz. Et, e, alanın çevresinde geniş güvenlik önlemleri alındı. Dört ayrı noktadan vatandaşlar e, üç ayrı kez aranarak bu bölgeye alındılar ve Nevruz alanındaki e, bariyerlerle kapatılmış bölgede tutuldular. Ayrıca e, polis helikopterleri de havadan etkinliği e, devamlı takip etti. Alanda e, coşku da vardı ama genellikle Maraş depreminden kaynaklı bir hüzün hakimdi. Zaten çalınan müzikler, yapılan konuşmalar da bu yönde ilerledi. E, alanda sık sık sloganlar atıldı, e, bayraklar açıldı. Bu bayraklar arasında e, bu sene ilk kez gördüğümüz Kürt liderler Molla Mustafa Barzani, e, Şeyh Said ve Gazi Muhammed'in fotoğrafları da Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim bayraklarıyla beraber açıldı. E, Nevruz'da Nevruz kutlamalarına, etkinliklerine yurt dışından e, katılımcılar da vardı. Ancak Türkiye'den de e, çok sayıda parti, sivil toplum örgütünün temsilcisi katıldı. C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş da bunların arasındaydı. Tabii ki Nevruz'un gündeminde, ana gündemi seçimdi de aynı zamanda önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleriydi de. E, bu hem Nevruz'da verilen mesajlara hem de konuşmalara yansıdı. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'ın konuşması da bu çerçevedeydi. E, depremde yaşananlar için iktidarı eleştirdi Mithat Sancar ve bu iktidarı göndereceğiz, bu düzeni mutlaka değiştireceğiz şeklinde konuşmasını tamamladı Hülya.
Yoğun güvenlik önlemleri altında yapıldı etkinlik. Peki gerginlik çıktı mı Felat?
Hülya, aslında geçmiş yıllarda şu an bulunduğumuz alana, bulunduğumuz e, platformun da bulunduğu alanda polis bulunmuyordu. Ama e, geçen sene çıkanlar, çıkan olaylar nedeniyle Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü bu sene buraya da, burayı da bariyerlerle kapatıp e, buraya da e, polis güçlerini konuşlandırdı. Burada polis güçlerinin konuşlandırdığı bölgenin hemen önünde de yüksek bir dikenli tel ve bariyerler vardı. E, polis ekipleri burada tedbir aldıkları zaman içeride, yani bariyerin iç tarafında bulunan kalabalığın içinde bir grup yaklaşık iki buçuk üç saat e, dolayında buradaki polis ekiplerini taşlamaya başladılar. Ciddi bir şekilde e, taşlar atıldı buraya. Bu taşlamalar sırasında biri polis müdürü olmak üzere beş polis yaralanarak e, buradaki hemen e, alanın dışında bulunan ambulanslarla hastanelere sevk edildi. Daha sonra e, etkinlik e, sırasında Polislerin de buraya e, müdahale yönünde e, bazı girişimleri oldu. Ancak böyle sprey, gaz şeklinde küçük müdahaleler oldu. Büyük bir müdahale yaşanmadan Nevruz etkinliği herhangi bir gerginlik yaşanmadan sona erdi. Küçük e, gerginlikler, yani buraya atılan taşlara polisin müdahale etmemesi, ciddi bir müdahalede bulunmaması tabii ki gerginliğin büyümesini e, önledi. Burada H D P yetkilileri ve polisin girişimleri sonucu orada e, taş atan insanları uzaklaştırmaları sonucu da gerginlik Nevruz'un bittiği saatlerde e, sona erdi. Şunu da ekleyerek sözü size bırakalım. E, bugün yapılan etkinlikte kontrol noktalarında ve buradaki taşlama olayıyla ilgili yüz altmış dokuz kişi şu anda gözaltında Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde Hülya.
Nevruz Bayramı bugün Diyarbakır'da kutlandı. Etkinliği izleyen Felat Bozarslan'la konuştuk. Etkinliğin ayrıntılarını teşekkürler Felat. Ve böylece bültenimizde veda vakti geldi. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haberlere YouTube kanalımız ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.